Canlar, hepinizi aşure etkinliğimize hoş geldiniz. Hepinizi aşkı muhabbetle selamlıyorum. Bugün insanlığın en derin acılarından birine tanıklık etmiş ancak bu acıyı sabır, dirayet ve insanlık onuruyla yoğurmuş bir inancın evlatları olarak burada buluştuk. Muharrem ayı içerisindeyiz. Hüzünün en koyu, matemimizin en derinidir bu ay. Çünkü bu ayda bir çölün ortasında susuz bırakılan adalet uğruna can verdiği büyük bir acınındır Kerbela. Bugün burada Hak aşkına, Hüseyin aşkına paylaştığımız, bereketiyle kaynattığımız bu aşure halklar arasında bir köprü, gönüller arasında bir bağ olsun. Bu aşure bugün beraberliğin, kardeşliğin ve barışın temsilidir. Bu anlamda etkinliğimizi gerçekleştirdiğimizde emeği geçen, katkı sağlayan, hizmet eden, bizlere bu etkinlikte yalnız bırakmayan, ortak olan tüm canları, dostları teşekkür ederiz. Her hak hepsinizin dilde dileklerini, gönülde muratlarınızı versin. Muharrem oruçlarınız, lokmalarınız kabul olsun. Niyetleriniz bir daha Kerbela'lar yaşanmasın. Kerbela'da can veren 72 yarenin ruhu şad olsun. Zulümün karşısında direnen tüm canların yolu açık olsun. Menzilleri hak olsun. Mazlumların duası üzerimizde olsun. Duruşumuz İmam Hüseyin duruşu olsun. Aşk ile kalın canlar.
Keramet baştadır, tacda değildir. Her ne arar isen kendinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir.
Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin kendi görüşlerinde.
Şimdi geçen yılda yağmurluydu, bu yılda yağmurlu. Başkanım, bu sizin bereketiniz, bu derneğimizin bereketi. Tabii her şey var. İşte bu kadar ürünün, bu kadar malzemenin olduğu yerde biz de diyoruz ki dünyada ve hayatta her şey bir bütün. Hayatı olduğu gibi kabul etmek lazım. Acısıyla, tatlısıyla, üzüntüsüyle, sevinciyle. Ama Alevi geleneğinin, Alevi kültürünün vermiş olduğu o uzlaşmacı tavır, o hep gönülden ve sevgiden yana olan tavrınız her daim ülkemizde bir örnek olmuştur. Sizlerin her daim yol gösterici, aydın tavrınız, Atatürk'ün ilke ve devrimlerinden hiç şaşmayışınız ve duruşunuz her zaman ülkemizde bir örnek duruşu sergilemiştir. Bizler de bugün bu görevlerdeysek sizlerin desteği, bu işbirliği ve gönül yolculuğumuz çok kıymetlidir. Bugün bu sizlerle birlikte yapmış olduğumuz etkinliğimiz inşallah güzel günlere, güzel yollara, güzel sevgilere yol açsın. Hayırlı olsun. Emeği geçen herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Bu Muharrem ayıyla ilgili duygularını ortaya koyabilme ve anabilme adına aşureler yaptı. Halkla buluştu, halkla dayanışma içinde bu güzel günü, güzel ayı kutladık. Elbette her şeyden önce bütün hedefimiz karşılıklı sevgi, saygı, dostluk ve birleşme, kaynaşma. Denizli bu konuda gerçekten üzerine düşen görevi yapıyor.
Yüklemiş yükünü dost diyarına, gider Kerbela'ya göçümüz bizim. Dosta kavuşmaya az kaldı zaman, hasretlik doludur içimiz bizim.
Salını sallanı cananım gelen efendim. Salını sallanı cananım gelen efendim. Gel böyle sallanma vebalim gözler sana. Gel böyle sallanma vebalim gözler sana. Haydi cananım cananım yürü bakalım. Haydi cananım cananım sallan bakalım. Al yeşil giyinmiş cananım durma karşımda. Al yeşil giyinmiş cananım durma karşımda. Sonra rakiplerden güzelim gözler sana. Sonra rakiplerden güzelim gözler sana. Hüdey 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 dem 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 dem. Sıdk ile diyelim Allah, aşk ile diyelim Allah, sıdk ile diyelim Allah. Ah dedim, şah dedim, sıdk ile Allah dedim. Ah dedim, şah dedim, sıdk ile Allah dedim, aşk ile Allah dedim.
Eğildim su içmeye, kanatlandım uçmaya. Bu yol erenlerin sular var. Senin için burada da zemzem sular var. Ah canım canda canda can, gözlerinden akan gül bala kurban. Leblerinden akan gül bala kurbanım, gözlerinden akan gül bala kurban. Aman yar aman yar aman yar aman yar. Eyvallah.
Bismillah, Allah Allah. Lokmalarımız nur ola, sır ola, dertlere deva ola. Şehitler ulusu olan İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in, Kerbela 12 imamların, 14 Masum Ufakların, 17 kemerbestlerin, 40'ların ve 72 Kerbela şehitlerin aşureleri ola.
Allah Allah.
Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli ve Ehli Beyt'e gönül vermiş, yol evlatlarının bu yüce yoldan geçmiş aşıkların, sadıkların ve erenlerin lokmaları ola.
Allah Allah.
Yiyenlere helal, yedirenlere delil ola.
Allah Allah.
Artsın eksilmesin, tatsın tökülmesin, bir lokması bin kazayı belayı def etsin. Biri bin olsun, Hızır uğrasın. Görünmez kazalara belalara kalkan ola. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa ola.
Allah Allah.
Gökten hayırlı rahmetler, yerden hayırlı bereketler verir nasip eyleye. Hepimizi sağlıklı ömürler ihsan eyleye. Hak Muhammed Ali cümlemizin yardımcısı ola. Yolumuzu nursuza, yalancıya, riyakara, hırsıza, pirsize uğratmaya.
Allah Allah.
Şehidi Kerbela İmam Hüseyin'in hizmetleri üzerimize hazır ve nazır ola.
Gel ablacığım.
Sırada kim varsa.